Merhaba, benim adım İbrahim. Bak, burası benim oyuncak dünyam. Birlikte oynayabiliriz.
Merhaba, ben Leli.
Ben de Liko.
Merhaba Leli, merhaba Liko. Bugün nasılsınız?
Merhaba İbrahim, ben iyiyim.
Merhaba İbrahim, ben de iyiyim. Bugün ne oynayacağız?
Bugün manavcılık oynayacağız. Bak, burada bir meyve sebze kasası var.
Yaşasın, bayılırım. Peki ne yapacağız İbrahim? Nasıl oynayacağız?
Tabii ki de oyun hamurundan. Baksana, burada yepyeni oyun hamurlarım var. Sen oyun hamuru oynamayı seviyor musun? Ben bayılıyorum. Hadi hadi birlikte oynayalım. Bak, bu bir kırmızı renk. Peki sence kırmızı oyun hamurundan ne yapacağım? Evet evet, kırmızı oyun hamurundan domates yapacağım. Evet, domatesimiz hazır. Hadi onu kasaya yerleştirelim.
İbrahim, lütfen muz yapar mısın? Ben muzu çok seviyorum.
Tabii ki de yaparım Leli. Peki muzun hangi renk olduğunu biliyor musun? Evet evet, muz sarı renk. Bu yüzden sarı oyun hamurunu alacağım. Evet, muza benzemesi için şimdi oyun hamurunu aynı bir sosis gibi yapacağım. Baksana, ne güzel bir muzum oldu. Hadi onu da kasaya koyalım. Liko, peki sen ne istiyorsun? Sen hangi meyve istiyorsun?
İbrahim, ben de karpuz istiyorum.
Tamam tamam, hiç problem değil. Ve karpuz içinse yeşil oyun hamurunu alacağım.
Unutma, karpuz yuvarlak olur. O yüzden onu yüz yuvarlak yapacağım. Karpuzumuz neredeyse hazır. Şimdi tamamen karpuz olması için ona çizikler atacağım. Evet, artık karpuzu yerine koyabilirim. Ben de soğan istiyorum. Bu yüzden beyaz rengi alacağım. Ve soğan için de oyun hamurunu top gibi yapacağım. Ve soğan da hazır. Hadi onu da kasaya koyalım.
Bitti mi İbrahim?
Tabii ki de bitmedi. Bakın burada ne var? Bu bir yazar kasa. Leli ve Liko bu yazar kasa yardımıyla artık meyve ve sebzelerin satışını gerçekleştirebilecekler.
İbrahim, ben kasayı çok sevdim. Kasiyer olabilir miyim?
Ben de manavın başına geçip müşterilerle ilgilenebilir miyim İbrahim?
Tabii ki de Leli, tabii ki de Liko. Ben de sizin ilk müşteriniz olabilirim.
Ben de kasama gidiyorum. Ben hazırım. İlk müşterimi bekliyorum.
Yaşasın. O zaman ben manavın başına gideyim. Ben de hazırım. Ben de ilk müşterimi bekliyorum.
Merhaba Liko, ben senin ilk müşterinim. Hmm, domates ve karpuz istiyorum. Peki bunlar taze mi?
Evet İbrahim, hepsi çok taze. Alabilirsin.
O zaman ihtiyacım olan şeyleri alabilirim. Malzemelerimi aldığıma göre ödeme yapmak için kasaya gidebilirim. Güle güle Liko.
Güle güle İbrahim, yine beklerim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Leli. Lütfen aldıklarımızın ne kadar tuttuğunu hesaplar mısın?
Tabii ki de İbrahim. Lütfen onları sepete koy.
Hah, tabii ya, hemen hemen.
Kasayı açabilirim. Hepsi toplamda on oyun parası tuttu İbrahim.
Teşekkürler Leli. İşte buyur, para burada. Teşekkürler Leli. Artık ürünlerimi alabilirim. Sen meyve ve sebze seviyor musun? Ben bayılıyorum. Hadi hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.